Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızdayız. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Ee, yanımda Darari Ege var. Bir de e, Ahyar çıktı ada var. Darari, Darari. Oğlum merdivenden inerken çok güzel söylüyor. Her neyse. Her bir şey Kurdistan diyoruz, sonra atlıyoruz. Abi ben bana var ya bir bok çıkmadı. Bana bir bok çıkmadı. Aşağıda adam var. Aşağıda adam var. Ağzıma sıçmaya geliyor. Çıkın. Abi adam arkamızda. Adam arkamızda. Ya Allah Allah bakma. Saldır. Saldır. Abi adam. Aynen adamda bir lag var. Abi helal olsun. O alırım bir alırım bir diamond balta. Ya abi size ne kadar çok lag var. Kaneki ölüyor şu an. Adam var, adam var, adam var. Abi bende lag yok. Abi bu adam nasıl vuruyor? Tamam sıçtım ağzına. Daha adam çok hızlı vuruyordu. Beyler neredesiniz? Neredesiniz oğlum? Ah siz ikiniz de mi öldünüz? İkiniz de mi öldünüz Ege? Allah cezanızı vermesin. Abi deathmatch başlıyor. Ben deathmatch'e kaldım. Hayır açma oğlum. Copyright diyeceğim. Ya senin ben... Abi bu adamlar niye görünmez oluyor hep? Bu soru burada. Tamam ben bir tanesini aldım şimdi diğerini almaya... Abi ben koşamıyorum. Koşamıyorum. Kodum sorununda. Ya oklama orospu çocuğu. Öldürdü adam beni. Aa öldürdüm. Ay, öldürdüm kazandım. Kazandım. G G. Ez. X ne lan? Ez. Woo! Oğlum iki dakikada oyun kazandım lan. <laughs> Evet arkadaşlar, e, kendinize iyi bakmayı unutmayın. E, abone olursanız, like atarsanız sevinirim. iki dakikada oyun kazandığım için please subscribe and like, leave a like. <laughs> E, her neyse kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bye.